Merhabalar. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu, UNFPA ve STGM'nin ortak programı olan Çocuk Yaşta Erken ve Zorla Evliliklerin Önlenmesi programı kapsamındaki Kaynak Geliştirme Temel Konular video serimizin dördüncüsüne geldik. Bu videoda kaynak geliştirmede destekçi ilişkilerinin ve veri tabanının önemine değineceğiz. Veri tabanları yeni bağışçılarla ilişkiler geliştirmek ve bunları sürdürmek için çok çok önemli. Emek ve kaynak harcayarak ulaştığımız, çalışmalarımızı bağış yapacak kadar önemseyen insanlara izinleri çerçevesinde tekrar ulaşmak isteriz. Örgüt olarak kurduğumuz ilişkileri sürdürerek büyütmek ve gelecek çalışmalarımıza taşımak isteriz. Günümüzde çok uygun ücretlerle kullanabileceğiniz veri tabanları olduğu gibi, eğer koşullarınız müsait değilse Excel sistemlerinde bulundurduğunuz veriler için de kurum olarak özel bir hassasiyet göstermenizi tavsiye ederim. Veri tabanları en temelde elbette ki kurduğumuz bağışçı ilişkilerini sürdürebilmemizi sağlar. Fakat bunun yanı sıra destekçilere uygun bir şekilde teşekkür etmemizi ve geri bildirimler yapabilmemize yardımcı olur. Yapacağımız iletişim, bağış takibi ve bütçeleme çalışmalarını kolaylaştırır. Örneğin üyelerin aidat ödemelerini çok daha rahat takip edebilir. Geçmişte bağış yapmış bir kişiden kolaylıkla tekrar desteğini isteyebiliriz. Veri tabanları planlamaya ve raporlamaya, aynı zamanda hedeflerimize ulaşıp ulaşmadığımızı kolaylıkla ölçmeye yardımcı olur. Daha kolay rapor alabileceğimiz ve segmentasyon yapabileceğimiz için stratejik kararlar almamızı sağlar. Örgütümüzde kurum hafızasını daha kolaylıkla geleceğe taşıyabilmek ve kaynak geliştirme takibini daha verimli bir şekilde yapabilmek için veri tabanı kullanımını değerlendirmenizi, bu konuda örgütsel bir karar almanızı tavsiye ederim. Kaynak geliştirmenin temel konuları arasında destekçi ilişkilerine de kısaca değinmek istedik. İlk videoda bahsettiğimiz gibi kaynak geliştirmeyi bir ilişki geliştirme faaliyeti olarak kurgulamak istiyoruz. Amaca yönelik faaliyetlerin yoğunluğu arasında bazen bağış yapan kişilere teşekkür etmek ya da bağışçılara geri bildirim yapmak, bilgi vermek biraz atlanabiliyor. Oysa ki örgütümüzün finansal sürdürülebilirliği için ve hatta faaliyetlerimizi güçlendirerek devam ettirebilmek için çalıştığımız konuya önem veren kişilerle ilişkilerimizi sürdürmek çok çok önemli. Bunun için de bağışçılarla iletişim noktalarımızı her çalışmada önceden planlamalı, İletişimimizi doğal olarak yapacağımız teşekkürlere ve bilgilendirme e-postalarına bırakmamalıyız. Kaynak geliştirmede süren ilişkiler için döngüsel bir iletişim planını öneriyoruz. Böyle kurgulayarak daha kolaylıkla kaynak geliştirme planlayabilirsiniz. Adımlar basitçe şöyle. Örgütümüzü o sırada destek istediğimiz konuyu anlatıyoruz. Çağrı yaparak desteklerini istiyoruz. Kolaylaştırdığımız bir yöntemle desteklerini alıyoruz. Destekler için teşekkür ediyoruz ve sonrasında çalışmalarımıza dair geri bildirim yapıyoruz. Ve karşı tarafında izni varsa iletişimimizi sürdürüyoruz. Böyle bir döngüsel bir iletişim içerisinde bulunuyoruz destekçilerle. Bir kaynak geliştirme çalışması planladığımızda bağış yapan kişilere hangi kanallardan nasıl teşekkür edileceği ve sonrasında nasıl bağlantı kurulacağı çalışmaya başlamadan önce planlandığında bazı kişileri atlama, gözden kaçırma, önemli bir noktaya değinmeyi unutma gibi şeyleri yaşamamış oluruz. İletişimimizi planlarken de bilgileri bir bombardıman şeklinde yığmak yerine planlama safhasında ne iletmek istiyoruz, bağışçımızdan nasıl bir etki yaratmak istiyoruz sorularını kendimize sorarak başlayabiliriz. Böyle bir liste hazırladığımızda daha kolaylıkla önceliklendirme yapabilir ve iletişimimizi planlayabiliriz. Ve elbette ki iletişimimizi sadece toplu e-postalamalar yaptığımız bireysel destekçilerimiz için değil, aynı zamanda kurumsal destekçilerimiz için de aynı şekilde hassasiyetle planlamamız gerekir. Son olarak yeni üye olduğu bir yerden gelecek düşünülmüş bir hoş geldiniz mesajı herkesin hoşuna gider diye hatırlatmak istiyorum. Bu konuda detaylı bilgiler için Sivil Toplum Geliştirme Merkezi'ne ulaşabilirsiniz. Bu bilgileri de Sivil Toplum Geliştirme Merkezi web sitesi olan stgm.org.tr adresinden erişebilirsiniz. Yeni destekçilerinizin kalıcı olması ve örgütünüzün çalışmalarının güçlenerek sürmesi dileğiyle herkese sevgiler, selamlar.